Evet arkadaşlar, hepinize selam olsun. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Hayvanlarımızı sahurda bıraktık. Geldik, kuzularımıza yem verdik. Ondan sonra hayvanların başına geçeceğiz. İşte hayvanları doyurduktan sonra geleceğiz. İnşallah nasip olur. Makas bulabilirsem arkadaşlar koyun kırkacağız. Ondan sonra tavukların yerini ilaçlayacağız. Ondan sonra bakımlarını yapacağız. Temizlik yapacağız biraz. İnşallah onları da sizlere çekeriz. Şimdi hep birlikte geçelim hayvanların başına. Evet dostlar, geldik hayvanların başına. Hayvanları salmıştık buraya. Burası karanlık olduğu için hayvanlar gitmemişti bir yere. Artık gün doğmak üzere. Şöyle bakalım, yine İzmir Torbalı Pancar'dan herkese selamlar olsun. Güneş doğdu. Şimdi artık hayvanları burada bıraksak bir yerlere giderler. Başlarında durmamız gerekiyor. Bir iki saat otlatıp ondan sonra getireceğim evde inşallah. Size dediğim gibi kırkım yapacağız. Ondan sonra günlük işlerimizi yapacağız. Onları da inşallah sizlere çekeriz arkadaşlar. Şimdi geçelim, hayvanları başka yere götüreceğiz. Orada biraz otlatacağız. Burası bize kalsın. Geceler burada otlatıyoruz bazen. İşimiz olduğu zamanlar. Evet, bir kuzumuz hayvanların içinde, o da körpe. Onları onu annesinden ayırmadık. Çünkü sütünü emsin, kemiğini yapsın. Önümüz yaz. Eğer kemik yapmazsa sıkıntı olur. Yanı kalır. O yüzden hep annesiyle bir olacak. Gel, gel, gel. Bu sabah koyunlarımı tek getirdim. Kuzular evde. Doyurup götüreceğiz inşallah arkadaşlar. Şöyle bir de şunları gösterelim arkadaşlar sizlere, ekinleri. Geçen sene bu zamanlar bu ekin koyun girse veya çocuk da girseydi içine kaybolurdu. Bu sene daha başak da tutmadı. Daha boy da vermedi. İnşallah en kısa zamanda bir yağmur daha yağar da kendini toparlar.
Arkadaşlar sabahları burada gerçekten hava nefis. Her sabah ben buraya gelmek isterim. O yüzden de hayvanları bırakıyorum. Özellikle yazın Ramazan'dan sonra inşallah sabahları önce şu karşıda gördüğünüz İTOP Organize Sanayi Bölgesi arkadaşlar. Fabrikalar, oraya kadar hayvanları yürütüp beraber gidip geliriz inşallah. Hayvanlar bahane dedik. Yine de spor yapacağız inşallah. Gerçekten orman yürüyüşü bir başka oluyor. Yani o oksijen, oradaki çam kokuları gerçekten insanları mutlu ediyor. Ve biz hayvanları her zaman buradan geçiriyoruz. İster istemez ekine biraz zarar vermişiz ama olacak o kadar diyoruz. Çünkü buradan her gün sürü gelip geçiyor. Burası da olmasa artık ormana falan geçemeyeceğiz. Hayvanları otlatamayacağız. Şöyle artık bahçelerde ekildi domates, biber, patlıcan, damlama sistemi. Evet, mera dönüşü yemek koşuyorlar. Evet, hayvanlarımız ne kadar doyarsa doysun mera dönüşü mutlak ufak bir yemleme yapmamız gerekiyor. Çünkü otlar yaş, kuru madde oranını yeterince almıyorlar. Biz evde hayvanlardan süt sağdığımız için azıcık bir süt yemi serpiyoruz yemliklerine. Yeterli oluyor bu. Bir de valla arkadaşlar hayvancılığı İsmail'e de bulaştırdık. İçeride durmuyor, hep dama gelmek istiyor. Ne oldu İsmail? Orada bırak gel, bırak bırak, yazık gel. Arkadaşlar maşallah demeyi ihmal etmeyelim. İsmail, yemleri yere atma, yere atma, süpüreceğiz şimdi burayı. Yere atma. Yemezler yerden. Ne oldu? Isır bak, seni ısırır.
İsmail dövme, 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 dövme. Of maşallah, yemi de yediler. Keyiflerine diyecek yok. Evet, şimdi kuzuları annesiyle buluşturma vakti gelmiştir. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Şimdi birazdan kırkıma başlayacağız. Temizlik yaptıktan sonra. Şöyle arkadaşlar, her zaman kastettiğim konu şu. O yüzden diyorum, hayvanlarınızın arasında fazla fark olmamalı. O yüzden koça verirken kontrolü vermemiz gerekiyor. Ya sünger uygulaması yapmamız gerekiyor. Ya da koça ayırıp bir ay 40 gün kadar bakıp ondan sonra salmamız gerekiyor. Yoksa doğumlar birbirine yakın olmaz. O sıkıntıyı yaşarız. Evet, hayvancılıktan bir gün. Bizim de bir günümüz budur. Bugün cumartesi işe gitmedik. Normalde çalışıyoruz. Çalışmadığımız günler bu işleri yapıyoruz. Her gün bu işleri yapıyoruz da bugün sizlere bunu çekme fırsatımız oldu işte. Evet. Temizlik de yapıyoruz. Temizlik olmadan da olmaz. İsmail git. Öte git, öte git, öte git, öte git, öte git, öte öte. Bu ne bu? Şey, gübre gübre.
Evet arkadaşlar, şimdi bahar geldi, yaz geliyor. Börtü böceğe karşı ilaçlama yapmamız gerekiyor. Keneye karşı, bite karşı. Şimdi geçelim kümesimize. Evet, tahtaların arasına, yerlere, zeminlere, şöyle ağaçlara, tavukların sürekli olarak kullandığı yerlere atmamız gerekiyor. Keneye karşı arkadaşlar. Şimdi hep birlikte geçelim koyun kırpmaya arkadaşlar. Şimdi sıra geldi koyun kırpmaya. Evet, ya Allah, bismillah. Sezonun ilk kırkımını yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Hayvana nereden başlanmalı ona da değinelim. Şimdi ben hayvana şuradan başlıyorum. Kimisi önden başlıyor. Neresi açıksa oradan başlamak daha mantıklıdır. Çünkü sönmezlerde bu hayvanlarda arkadaşlar şöyle gösterelim. Mutlak mutlak açık bir yanı vardır. Ya buradan ya da buradan. Hayvanı fazla yerde bekletmeden şimdi geçelim kırkıma. Ben buradan başlayacağım arkadaşlar. Şimdi makasa da bakalım. Evet. Olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bitti. Birinci koyunumuz. Bismillah. Şöyle bir tutalım. Makas kesmiyordu. Biraz uzun sürdü. Şöyle bakalım. Heh. Evet arkadaşlar, bütün videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.